Merhaba, ben Samet. O gece yaşadıklarımı unutamıyorum. Her şey, dedemin ölümünden sonra miras kalan o eski köy evine taşındığımızda başladı. Annem, "Burası ailemizin kökleri" diyordu ama ben tahta merdivenlerin gıcırtısından, duvarlardaki kararmış tablolardan ve özellikle de bodrumdaki o kapıdan hep ürperiyordum. Babam, "Burası güvenli" diye ısrar etse de ilk gecemde uyuyamadım. Pencereden sızan ay ışığı odanın duvarına garip gölgeler düşürüyordu. Sanki biri dışarıda hareket ediyor ama camdan baktığımda hiçbir şey göremiyordum. Üçüncü gece sesleri duydum. Gece yarısıydı. Annemle babamın horultuları koridorda yankılanırken mutfaktan gelen tıkırtılar uykumu dağıttı. Başımı yastıktan kaldırıp kulak verdim. Buzdolabı açılıp kapanıyor, tabaklar hafifçe şıkırdıyordu. "Kedidir" diye mırıldandım kendi kendime ama evde kedi yoktu. Yataktan kalkıp merdivenleri inmeye cesaret ettim. Mutfak kapısına yaklaştığımda içeriden fısıldaşmalar duydum. İki ses, biri kadınsı, diğeri boğuk ve tırmalayıcı. Ellerim titreyerek kapı kolunu tuttuğum an sesler kesildi. İçeri girdiğimde mutfak bomboştu. Sadece tezgahın üzerinde, üzeri toprakla kaplı bir el izi duruyordu. Ertesi sabah anneme anlattığımda, "Rüyandı" dedi gülümseyerek. Ama ben emindim, onlar buradaydı. Bir hafta sonra elektrikler kesildi. Babam sigortaları kontrol etmek için bodruma indiğinde yanına fener almasını söyledim. "Abartma" diye çıkıştı ama geri dönmesi yarım saat sürdü. Yüzü kül gibiydi. Annem, "Nerede kaldın?" diye sorduğunda, "Kapı kilitliydi" diye mırıldandı. Oysa bodrum kapısının kilidi yoktu. Hiç olmamıştı. O gece babamın koluna yapışıp yalvardım. "Bu evden gidelim." Ama o, "Dedemin evini satmayacağım" diye diretmişti. İşte o zaman ben karar verdim. Bodrum'a inip gerçeği öğrenecektim. Sabaha karşı ailem uyurken cep fenerimi alıp merdivenlere yöneldim. Her adımda tahtalar inliyor, sanki ev beni uyarmaya çalışıyordu. Bodrum kapısı aralıktı. İçeri adım attığımda burnuma küf ve çürümüş tahta kokusu çarptı. Fenerimi salladığımda duvarda Arapça harflerle yazılmış yazılar gördüm. Bazıları kazınmış, bazıları ise kanla boyanmış gibiydi. İlerledikçe solumda bir şeyin hareket ettiğini hissettim. Feneri çevirdiğimde siyah bir silüeti hızla kayboldu. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Tam geri dönecekken arkamdan bir nefes sesi duydum. "Çok gençsin." Ertesi gün okulda bayıldım. Hemşire aşırı stres dedi. Annem endişeyle sordu. "Bir şey mi oldu?" Yutkundum. "Bodrum'da biri var" diye fısıldadım. Annemin yüzündeki renk kayboldu. O akşam bana dedemin bir cin vakasıyla uğraştığını itiraf etti. Bu evde Bir şeyler hapsolmuş olabilir, dedi titreyerek. Babam hala inanmıyordu. Ta ki cam kırılana kadar. Gece saat 3'te salonun penceresi paramparça oldu. Yere düşen sadece camlar değil, insan dişleriydi. Babam polisi aradı ama annem sustu. "Bunlar cinlerin işi," dedi. Onları kızdırdık. En kötüsü son geceydi. Yatak odamda perdeler kapalıyken bile hissediyordum. Birisi izliyordu. Saatler gece yarısını vurduğunda kulaklarımda bir uğultu başladı. Sonra çıtırtılar, yatağın altından. Yavaşça eğilip baktığımda iki parlak sarı gözle göz göze geldim. Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Yatağın altından ince uzun parmaklı bir el uzandı ve bileğimi kavradı. Tenim yanıyordu. Kendimi yataktan fırlattım ama o şey beni çekmeye devam etti. Kapıya doğru sürüklenirken annemle babam koşarak odama geldi. Babam eline geçirdiği Kur'an'ı yüksek sesle okumaya başladığında el aniden çekildi. Odada keskin bir kükürt kokusu kaldı. Ertesi sabah babam bile artık direnmedi. Valizleri topladık ve o evden sonsuza dek ayrıldık. Ama biliyorum, onlar hala oradalar. Bazen geceleri rüyalarımda o sarı gözleri görüyorum ve şunu fısıldıyorlar: "Sana dokunabildik, artık biliyoruz kim olduğunu."